Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Benedetta Orfit. Ee, artık öğretici serisine başlamam gerektiğini düşündüm. Çok isteniyor, isteniyor çünkü. Öncelikle e, Benedetta orman yaparken kaplumbağa olsun, lord olsun, buff olsun, buff basmada olsun, Akdeniz fight'ında olsun. Ee, pençeyi doğru bir şekilde atıp yüzde yetmiş yüzde seksen bir şekilde Lord ve Kaplumbağa'yı çaldırmamayı göstereceğim arkadaşlar. Benedetta ile pençe atmayı skill'lerle kombolamamız lazım. Yani buradan attınız ya. E geldi ya bu canına. Şimdi ben geri çekileceğim bir de, değil mi? Ya da yok, şöyle pasifle bak, pençeyi birden koyunca zaten bilmem kaç K vuruyor. Geldik ulti taş kombosuna. Arkadaşlar ulti taş kombosunda ee, abi siz ulti taşı birlikte nasıl kullanıyorsunuz diyenler var. Bilmeyenler var aranızda. Onlara şimdi göstereceğim. Arkadaşlar şimdi siz genellikle şöyle ileri atıldıktan sonra basıyorsunuz taşa. O yüzden olmuyor. Ulti atacaksınız ya. Benedetta ulti atmak için geri çekiliyor ya. Bak göstereyim nasıl geri çekiliyor. Bak çekiliyor, gördünüz mü? Benedetta geri çekildiğinde taşa spamladığınızda bak hepsi taş yedi. Geldik Benedetta'nın ikinci skilline. Benedetta'nın ikinci skilli has skill'lerindendir. Ee, size karşı skill veya stun kullanan birine karşı kullanırsanız ve ona da değdirirseniz ikinci skill'i, o adam stun yer. Sersemletme yer. Yani demek istediğim, şu an burada beni Zilong çekseydi eğer ben şuna da bassaydım Zilong stun yiyecekti. Yani bunu kaçmak için de kullanabilirsiniz ama size karşı bir stun ya da skill kullanan adama karşı kullandığınızda adam stun yiyeceği için onu kesme ihtimaliniz var. O yüzden genellikle bunu kullanın. Benedetta'nın ultisi nasıl kullanılır? Benedetta'nın ultisi e, hepiniz de bildiğine göre adamları atarsınız, adamlar içeride alan hasar yer. Bu herkesin bildiğidir. Benedetta kullanıcılarının bildiği ve beni izleyenlerin bildiği de öndeki orman, bak şu adamlar orman yaratığı, tamam mı? Ya da minyon diyelim. Bunlara kullanıp öndeki adamları pasifle dövüp ya da bir adamı kovalayabilirsiniz.
Benedetta oynarken elinizi asla pasiften çekmiyorsunuz. Full pasifle dolaşıyorsunuz. Evet, eliniz yorulacak.
木屋の権力 者たちはいつになったら誠実を学べるのか。
Benedetta'nın amacı bu. Benedetta Hero'sunun amacı pasifle dolaşmak, her yere yetişmektir. O yüzden pasifi her türlü kullanmanız, her şekilde kullanmanız lazım. Bu itemleri çıkabilirsiniz. Hasar build'i. Botu bitirdik. Birazcık gold basalım.
デー モンハンターか仲裁者か。
Botu bitirdik. yedi deniz aldık.
私は彼らとも違う。
Umutsuzluk aldık. Eğer karşı zırh kasmaya başladıysa korkunç silah çektik. Bitmeyen savaşı çektik. Bundan sonra eğer kendinize güveniyorsanız avcı darbesi alabilirsiniz. Birazcık saldırı hızına ihtiyacınız varsa ve karşıda çok fazla can çeken varsa Atlantis alabilirsiniz.
カスタフ にも いずれ 春 は訪れる。
Ee, hasardan geri kalmak istemiyorum ama küçük bir de kalkanım olsun diyorsanız Midas alabilirsiniz. Ee, kendimi fightlarda garantiye almak istiyorum diyorsanız da ölümsüzlük alabilirsiniz. Bunlar size kalmış.
生死に とって朝 を迎え られることがある意味勝利だ。
Ama ben genellikle sonuncusunu avcı darbesi olarak taclandırıyorum. Hasarım çok güzel bir şey yere varıyor. Ormanda da soloda da. Geldik şimdi dayanıklılığı. Arkadaşlar, dayanıklılık için tabii ki de Kanosamış çıkacağız. Bunun için öncelikle avcı darbesinin küçüğünü aldık.
礼儀？
Bu solo içinde, orman içinde bakın.
本物の 戦 闘ではそんな ものはいらない。
İkisi için de anlatıyorum. Sonra buradan Kanosamış'ı çektiniz. E Kanosamış'ı çektiniz. Kanosamış'ınız bitti. Sonra buradan avcı darbesini tamamladınız. Bundan sonra karşıya göre tank dizilimi yapabilirsiniz. Son iteme de ister korkunç silah, isterse ölümsüzlük atabilirsiniz.
デーモンハンターか仲裁者かね。私は彼らとも違うね。
Bu size kalmış. Bu build'le, bu build'le çok fazla hasar vurmazsınız ama dayanıklı olursunuz. Ee, kolay kolay ölmezsiniz arkadaşlar. Bak bu Athena e, antik koydum ama gerekirse buraya parlak koyacaksınız.
もうす ぐ夜だ。
Anlatabiliyor muyum? Gerekirse buraya alacakaranlık koyacaksınız. Ondan bahsediyorum. Auto item asla çıkmayın. Full tank Benedetta. Full tank Benedetta hala iş yapar mı?
ここ では生きてい る だけでもどん なに 喜ばしいことか。
Şu an zaten daha çok iş yapıyor. Aldınız botu. Ormanda oynuyorsanız eğer lanetli miğferin küçüğü. Sonra bundan sonra kemer. Sonra bundan sonra gardiyan miğferini tamamlayıp antik Athena, ama bak dediğim gibi karşıya göre eğer cidden uyarsa ona göre alın.
木 ク屋の権力 者たちはい つになったら誠実を学べるかな。
Athena yerine parlak alabilirsiniz. Antik yerine alacakaranlık, ayaz, vahşi güç alabilirsiniz. Sonra lanetli miğferi de tamamlayıp oyununuza bakın.